Merhaba Futbol T V takipçileri, ben Erkut arkadaşlar. Bugün e, G T A beş çekeceğim arkadaşlar. E, dün de çekmiştim. E, izlediniz, izlediyseniz ve mu, e, eğlendiyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdi e, G T A beş çekeceğim arkadaşlar. E, bilgisayarı şimdi buraya aldım arkadaşlar. Sizi şöyle şuraya koyayım.
Karar vereceğim. Ben zaten
Arkadaşlar bu arada benim e, Skype'ım var. E, Skype'ımda arkadaş olmak isteyenler, e, yeni yükledim daha doğrusu. Bugün benim bir tane şeyim var arkadaşım, onun arkadaş oldum. E, isterseniz siz de e, Skype'da benimle arkadaş olmak isteyen varsa, Skype olanlar tabi. E, lütfen Skype'a benim adımı yazmayı unutmasın arkadaşlar. Grup kurabiliriz. Benim adım e, Efe Erkut. Hayır, Erkut Gödekli arkadaşlar. Erkut yazın, o çıkar arkadaşlar. Ee, şimdi e, G T A beşe geçelim isterseniz. Arkadaşlar ses yok, sesinde bozukluk var. Ben sadece size ne yapacağımı göstereceğim.
Arkadaşlar en son burada e,
Biraz getireyim bilgisayar önüme arkadaşlar.
projesini kurtarmak için yola çıkmak açısından e, bir tane kaçırma mı gemisi varmış, bir şey varmış. E, zaten onu denizin altında görmüş idik. Ona doğru yol alacağız. Yalnız nereden gideceğimiz konusunda şu an bir fikrim yok. Şu kapıya doğru yönelelim. Olmadı arkadan bakarız. Otur bakalım. E, o gemiye bakmıştım, çalışmıyordu. Nasıl çalıştıracağımızı
Açılıyor arkadaşlar.
öğreneceğiz galiba ya da o çalıştıracak. Bakalım. Teta bölgesine gitmeye çalışıyoruz. Ya garip garip olaylar yani. <laughs> İnsanları mı kurtaracağız? Ne yapacağız? Ciddi merak ediyorum. Ya dünya bir kere
Arkadaşlar e, lütfen Skype'ınız varsa benimle arkadaş olmayı unutmayın. E, ve buradan benim halama, Melisa kuzenime, Rüveyda kuzenime ve bütün seyircilerime, izleyicilerime selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Özellikle buradan Rüveyda Gödekli'ye selamlarımı yolluyorum. Arkadaşlar en sevdiğim kuzenim yani o benim.
Kapıyı kapattım. Tutunuyorum ben. Kalkıyor.
Arkadaşlar ben bu arada e, Skype'tan birileriyle şimdi oynayacağım. G T A beş arkadaşlar. E, G T A beş şu an birileriyle oynayacağım arkadaşlar. Tek oynamayacağım. Futbol T V şeyleriyle, çetesiyle arkadaşlar. Şu an arkadaşımı arıyorum arkadaşlar. Ee, Orada mısınız? Kimler geldi arkadaşlar? Mamo sen geldin mi Mamo? Sait sen de geldin. Mamo sen de geldin. Ahmetcan sen de geldin. Tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Ödülleri ne kadar yapıyoruz? üç yüz bin. Tamam arkadaşlar. Bir dakika. Ben başlatıyorum o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Şu an ben video çekiyorum. Bu arada sizi sizinle konuştuğumu biliyorlar. Arkadaşlar e, şimdi soygun yapacağız. Arkadaşlarımla birlikte. E, arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, isterseniz başlayalım. E, şeyimiz, görevimiz de şeydi değil mi arkadaşlar? Şeydi değil mi? E, soygun, çöpçülük. Arkadaşlar düştüğümüz hale bakın, çöpçülük. Hı hı aynen. Aynen aynen. Mamo sen arabayı kullan. Ahmetcan'la ben arkada duralım. Sait de senin yanında dursun. Mamo ile ben arkada duralım işte. Ha, özür dilerim. Sait arabayı kullansın. Ahmetcan da yanında dursun. Tamam. Hı hı.
Kimsin oğlum sen? Yalnız çok bir anda çıktı sanki.
Hadi başlayalım isterseniz arkadaşlar. Tamam sen öne geç hadi. Geç.
Ya buraya da
Tamam.
yürü git lan bana.
Ha? Ha ha şu an videodayım arkadaşlar, e, sizi dinliyor. Siz dinlemiyor daha doğrusu. Duyuyor, şey yapıyorlar, görüyorlar.
Vallahi vadiye de benziyor burası da kızlar yok. Balıklar var.
Lan sürdüğün arabaya bak Sait. Puh. Lan in arabadan, <laughs> in arabadan Ahmetcan kullansın lan. İn.
Yalnız hakikaten vurgun falan yapalım.
İn ya in. <sighs>
Köpek mi oluyorum? Wow.
Ne demek? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.